Çöl kumuna ihtiyaç var. İşte şimdi çöl kumları toplanıyor. Magmanın enerjileri toplanıyor ve gökyüzünden bunlar bize tekrardan sunulmak üzere geliyor olacak. 1000 yıl önce biz birliğin yolundayız. Bu sebepten dolayı bazı kavramlarımızı Batı anlayamıyor. Bütün bunlar bize tesadüfen seyrettirilmiyor. Çünkü insan ölümü seyrettikçe imana gelebiliyor. Diğer taraftan da akletmek durumundayız. Yani aklımızı kullanmak mecburiyetindeyiz. Şimdi bu çünkü bizi önümüzdeki dönemde bambaşka uyanışlara götürecek. Şunu da bilerek, vaktinden önce ölemezsin, vakti geldiğinde de kimse seni burada tutamaz. Önce burayı anlamak bizi ölüm korkusundan özgürleştiriyor. Şimdi birçok dosta soruyorum. Bir pandemi öncesi ve pandemi sonrası bakışlarınız ne kadar değişti? 6 Şubat öncesi ve bakın bugün doğaya, depreme, doğanın sesine olan bakışınız ne kadar şu anda değişmekte. İşte bunun gibi bütün o kavramların her bir tanesi değişecek, çatır çatır kırılacak sert olanlardan. Bu çünkü hayrımıza olan bir şey. Bizi ilerletebilmek ve geliştirebilmek üzere bir şey. Tabii ki işte bu kadar enerji tam da Maraş'ta, İskenderun'da, Hatay'da, Gaziantep'te, Malatya'da, Adıyaman'da, bizim Anadolu'nun tam da kökeninde, bütün o Afrika'dan ilk insanın Asya'ya ve Avrupa'ya dağıldığı yerler, defalarca bu noktayı anlatıyoruz. Yani orayı sadece bir fay hattı gibi görmek doğru değil. Orası bir enerji geçişi. Buradan şimdi öyle enerjiler akıyor ki sadece fiziksel olarak görmek doğru değil. Tabii ki bu akış bir şu anda sel meydana getiriyor. O yerin enerjisinin şu anda yukarılara fışkırması her birimize müthiş şekilde gökyüzünü besleyerek gökyüzünden enerji ve ruhsal yağmurlar olarak akıyor. Ne enteresandır. Yağmurun yağabilmesi için kuma, çöl kumuna ihtiyaç var. İşte şimdi çöl kumları toplanıyor. Magmanın enerjileri toplanıyor ve gökyüzünden bunlar bize tekrardan sunulmak üzere geliyor olacak. Yani bu süreç birkaç ay daha devam edecek. Sadece deprem olarak düşünmeyin. Birçok olaydan. Ama diğer taraftan da şu andaki bu deprem olaylarının ülkemizi müthiş şekilde bir koruduğunu da bilelim. Diyeceğiz ki ya bu kadar insan ölüyor, bu kadar bilmem ne yapıyor. Şimdi Türkiye ile ilgili o kadar olumsuz konuşanlar, Türkiye'yi bir kaşık suda boğmak isteyenler şu anda ne yapmaya mecbur kaldı? Hepsi yardıma geliyor. Bakın, Yani laf söyleyecek yerleri kalmadı. Yani gerek Yunanistan'da, gerek Suriye'de, Irak'ta, İran'da, yani birçok yerde ne kadar çoraplar örülmüşken o çoraplar bir anda bambaşka hallere geçiyor.
Hepsi.
Şimdi bunları da görelim. Evet, bir sürü şu anda kurbanlar var. Ama şu bilgi çok önemli. Hiç kimse vaktinden önce ölemez. Vaktinden önce doğamaz. Yaşayamayacak olan çocuk da yine doğamaz. Bakın, yani bu bilgi ki hani Kur'an'daki adıyla bir yaprak dahi onun izni olmadan kımıldayamaz. Madem ki her şeyin Allah'tan geldiğine bu kadar aslında inanan bir toplumuz ki bizim tek tanrı anlayışımız Batı'dan bin yıl önce, bakın 1000 yıl önce biz birliğin yolundayız.
Evet.
Bu sebepten dolayı bazı kavramlarımızı Batı anlayamıyor. Yani oraya gelen bir sürü ruhsal vazifeliler, ilahi görevliler olsa da onların da dili yetmiyor doğal olarak onlara bu anlattığımız kavramı anlatmaya. Çünkü dillerinde gönül yok. Biz gönül insanlarıyız. Bütün Anadolu şu anda ne yapıyor? Hemen diyor yardım edelim, paylaşalım, ekmeğimizi paylaşalım, yerimizi, yuvamızı paylaşalım.
Hı hı.
İşte ihtiyacımız olan bu. Ve bu önce biz bunu burada deneyimleyeceğiz. Bu yardımlaşmayı, bu paylaşmayı. Yani sen şuncusun, sen bu partidensin, sen şu inançtasın, senin dinin bu, sen şu bölgedensin. Bakın bunları bırakarak, birbirimizi kucaklayarak, sana yardım geldi gelmedi ve orada bütün o karıştırıcı frekansları bir kenara bırakarak, birbirimizi gerçekten gönülden kucaklayarak yepyeni bir dönemi açmaya zorlanıyoruz. Bunu şu anda yaşıyoruz. Bakın şu anda bütün o Anadolu'nun içerisindeki bu depremi yaşayanlar çok daha yoğun yaşıyorlar. Biz daha uzaktan diyelim ki şu anda eğer şahitlik yapıyorsak şimdi biz de onların bu birliğine katılmaya davetliyiz.
Evet.
Diyelim ki bir hastanız var. Ve siz o hastayı ziyaret ederek, bir hastanede ziyaret ederek o hastanın yaşayacağı hallerin bilgisini alarak o deneyim ve tecrübeyi alır ve hasta olmaktan hariç kalırsınız. Diyelim şu anda deprem yaşamış ve orada bir sürü rahatsızlıklar ve sorun yaşayan insanlarımız var. Onların yaşadığı bu deneyimi, bu hali bir empatiyle girip onlara sevgi ve şefkatle bir yardım ederiz ve biz de kendi hayatımızdaki bir alandaki depremden özgür kalırız. Deprem sadece yer hayatında değil, yerdeki değil, duyguda da olur.
Ruh sağlıkta da olur, maneviyatta da olur, fiziksel olaylarda, ilişkilerde ya da ekonomide de olur. Şimdi öyleyse burada ne kadar empati duyup sevgi ve şefkat akacağız. Şimdi empati deyince bazı arkadaşlar da şöyle anlatacak. Bak gördün mü? İşte bu annenin, bu teyzenin çocuğu öldü, ağlıyor, sızlıyor. Gel şimdi ben de onunla beraber ağlayayım değil bu. Bizim şimdi kaldığımız otelde bir teyzemiz vardı. Sabah erkenden işte haber aldı ki çocuklarının kaldığı ev yıkılmış, haber alınamıyor ve büyük ihtimalle öldüler. Teyze kendini atıyor yerlere, işte ağlıyor, sızlıyor. Arkadaşlarım dedim, camı koyun, şahitlik edin. Acısına ortak olmak, onunla birlikte acımak değil. Vay bilmem ne oldu da içinizden, gönlünüzden geçti ve acıdınız, yargıya girdiniz. Yargıladığın an maraz doğurursun, marazı çekersin. Neden yani? Çünkü onu, o annenin, o teyzenin onu yaşamaya bir ihtiyacı varsa, o halin içerisinde pişmeye, gelişmeye ihtiyacı varsa, Yaradan'la yaptığı bir anlaşma varsa ben oradayım, şahitlikteyim. Ve bu şahitliğin içinde yapacağım bir şey varsa, su getiririm, kolonya getiririm, buradayız teyze, Allah kolaylığını versin. Neyse, buradayız. Ama acımaya yönelik o ahlama, vahlama, hani onunla beraber ağlayalım, sızlayalım, onun acısına acı katarak değil. Ekran başında olsun ya da çok yakınınız, arkadaşınız, dostunuz dahi bir ölüm hadisesi, bir rahatsızlık, bir sorunla karşılaştığında hayata, kadere saygı duymak durumundayız. Bizim kökenlerimize bu bilgi var. Hatırlayalım. Yani evet, dostumuza, akrabamıza yakınında olacağız. Ölümden muaf olan kim var? Hangi can ölümü tatmayacak? Hepimiz tadacağız. Peki her şey bu kadar Yaradan'ın plan ve programının içindeyse, bütün anlayışlarımız ve bütün inançlarımız burayı destekleyecek ölçüdeyse, biz akıl, mantık, sezgi ve kalbimizin de rızasıyla orada mevcut olacağız. Ben buradayım, yanındayım. Ne yapabilirim? Elimdeki imkan bu. Dostlarımın imkanları da bu. Şimdi senin yanındayım. Ve burada o senin bir parçan. Evet, ben o anda mesela şunu baktım. Ünal, sen nerede bu karşında seyrettiğin teyzenin halini yapıyorsun? Nerede diyelim ki buna benzer bir hali yaşıyor olabilirsin? Peki o andaki o teyzemiz 1 kilometrelik bir işlem yapıyor. Senin hiç bir santiminde yok mu? Mutlaka ki var ki karşında. Hadi gel burayı da tamir et. Bir de seyrettiğimiz olayın içinde bilgi çıkaracağız.
Ve bir sürü şimdi mucizeler seyrettirilecek bize. Bir bakacağız ki işte günlerce enkaz altında kalmış, öldürmeyen Allah öldürmüyor diyeceğiz. Bir bakacağız ki yataktan düşmüş, ölmüş. Aa, bu kadar da kolay mıymış ölüm diyeceğiz. Bütün bunlar bize tesadüfen seyrettirilmiyor. Çünkü insan ölümü seyrettikçe imana gelebiliyor. Maalesef böyle. Birçoğumuz korkutularak nizama gelebiliyoruz. Çoğunluk böyle. Tabii ki korkudan özgürleşerek de, gerçekten aklederek biz bir idrak ve şuurla da aslında gelişebilir, büyüyebiliriz. Diğer taraftan da şimdi kim bilir kaç bin kişi televizyonlara çıktı, çeşitli yerlerden işte evlerinizi sağlamlaştırın, şöyle yapın, böyle yapın, değil mi? Önce ama şu var. O kişiler şu anda işte bir sürü hayatını kaybeden kişiler. Emin olun ki o anlaşma gereği şu anda öldüler. Hayatlarını değiştirdiler. Başka aleme geçtiler. Yani bir taraftan hani bu anlaşma var ama diğer taraftan da akletmek durumundayız. Yani aklımızı kullanmak mecburiyetindeyiz. Şimdi bu çünkü bizi önümüzdeki dönemde bambaşka uyanışlara götürecek. Şimdi geçen gün yazdım. Bu uyanış nedir diyorlar. Yani her birimiz uyanışa, imana davetliyiz diyoruz. Uyanmak ne demek? Birçok kişi bunu merak ediyor. Biz geçmiş ya da gelecekte kaybolduğumuzda uykudayız. Yani bir bakıyoruz ki geçmişte dün mesela bir şeyler oldu. Biraz önce bir şeyler oldu.
Evet.
Ama burada bir şey var. Ya da gelecekle ilgili endişeleniyoruz. Acaba gelecekte de benim başıma gelir mi? Bu seyrettiğimle ben de korkayım, işte şöyle yapayım, acaba evim sağlam mı? Tedbirini alacaksın. Mesela ben kendi oturduğum evimde evet gittim dolaplarımı bilmem nelerimi hani bir sarsıntıda bir şey olduğunda sağlam olsun diye arkalarına belli şeyler yaptırdım. Yani düşmesin. Dolap düşebilir. Şöyle olabilir. İşte herhangi bir yerde sarsılacak bir şeyler ona göre eşya, ona göre bilmem. Bu çünkü neden? Her birimiz deprem ülkesindeyiz. Yani burada tedbirimizi alacağız ama diğer taraftan da şunu bileceğiz. Ben ne kadar inancın gücüyle Rahman ve Rahim'in himayesinde kendimin olduğuna iman ediyorsam o kadar korumadayım. Böyle bir imanın karşısında önünden seller akar, sen kocaman bir kayanın üzerine korunuyor olursun. Birçok kişi oraya kapılabilir. Bugün bütün dostlarımız için bunu söylüyoruz. Şimdi biz dediğimiz gibi Şöyle pazar günü aslında İstanbul'a gelecektik biz.
Evet.
Hava şartlarından dolayı uçak ertelendi. Çok şükür ki diyorum yine bakın orada kalabildik.
Oradaydıniz.
Yani bir güç bizi durduk yerde biz Antep'te çalışma yapacağız dedik. 2 gün arka arkaya cumartesi ve pazar Antep ve Adana'da çalışmaya gittik. Pazar akşam geleceğiz. Hayır, burada kalacaksın.
Hem çağrılmışsınız hem tutulmuşsunuz hocam.
2 tane çok şükür, çok şükür. Çünkü yine diyorum bunu yaşayanlar çok şanslı. Empati kurarak o enerjiyi yaşayanlar da şanslı. Ah, kapağı kapattım, benden uzak olsun diyenler değil. Çünkü ne diyoruz? Ülkemiz bu alanlara açık. Tabii ki ülkemizin dört bir tarafında buna benzer olaylar olacak. Yani bu hayır olmayacak, bunu aman hiç konuşmayalım değil. Bunlar olacak. Evini, enerjini ona göre al. Şunu da bilerek, vaktinden önce ölemezsin. Vakti geldiğinde de kimse seni burada tutamaz. Önce burayı anlamak bizi ölüm korkusundan özgürleştiriyor. Ölüm korkusundan özgürleşebilmek için de bir tane daha cümle ihtiyacımız var. Hayatı sevmek. Hayatı sevdikçe ölüm korkusundan özgürleşiyoruz. Bu çok ters bir bilgi. Yani şöyle zannediyorlar. Ben hayatı çok sevdiğim için ölümden korkuyorum zannediyor. Hayır. Hayatı çok seven ölümden, korkudan özgürleşiyor. Ne kadar önce algılanamıyor.
Evet.
Çünkü hayata değer veriyorsun. Hayata değer verdiğinde hayatının bilgisiyle karşılaşıyorsun ki o hayatı sana veren, o değeri sana veren zaten senin için en hayırlı ve en güzeli de sana veriyor. Diğer taraftan hayatını sevmediğinde, yaşama değer vermediğinde, kendini sevmediğinde ancak korkuyla bu dünyaya köklenebiliyorsun. Bu sebepten dolayı ölüm korkusu var. Şimdi bakın ne kadar aynayı ters yansıttı.
Evet.
Öyleyse her birimizin öncelikle bu güvene ihtiyacı var. Sana bu hayatı, bu canı bir veren var. Veren alacak. Veren de senin rızanla alabiliyor. Sadece buradaki bağlı şuurumuzdan bahsetmiyoruz. Çeşitli medyonomik ya da ruhsal çalışmalarda hani o şuur altı ve şuur üstü açıldığında kişiler bunları o kadar güzel anlatıp aktarıyorlar ki. Çünkü şu anda hani algılamayı kapatmak durumundayız. Gerçek hakikati görmeye birçok kişinin kabul etmediğinden dolayı zihin onlara zanları veriyor. Ve o zanları kenara kaldırdığında bir bakıyoruz, zaten her birimizin hayatı mükemmel işliyor.
Evet.
Ki Adana çalışmasını inşallah yayınlayacağız. Antep'te de şunu gördük. Her birimizin talebi zaten yerine gelmiş. Bunu gördük. Ve bütün orada işte her birinde birkaç yüz kişi var, 300 kişi var, 250 kişi var. Her birine şunları sorduk. Arkadaşlar bakın, Sizin bir şey talep etmenize daha gerek olmadan hayatınızdaki bütün talepler karşılanmış ve şu anda karşılanmakta. Hadi gelin dedik, şimdi itiraz edin bakalım. Diyelim ki birkaç kişi hadi şöyle mi acaba, böyle mi acaba? Ondan sonra bütün itirazlar bitiyor ve her birimiz çok enteresan bir şekilde talebimizin içindeyiz. Diğer taraftan zihnimiz bunları görmüyor. Bir zan haliyle gerçekleri kenara itiyor.